Slot Hastası kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tunç. Bugün sizlerle beraber sizlerden gelen yüksek kazançları seyredeceğiz. İlk oyunumuz Sweet Bonanza 1000. Zaten ilk spinde oyunda kardeşim çok güzel şeyler yapmış. Helal olsun, süper, mükemmel bir başlangıç baba. 28.800 gayet güzel bir para. Evet, devam edelim bakalım. Başka neler olacak merak ettim ben de. İlk spinde 28.800 gayet güzel bir para vermiş. Bilmiyorum bundan sonra ne olur, bakacağız ve göreceğiz. Evet, sarı harbiden titrettin bizi daha başlar başlamaz yani. Anlamadım ben de. Ama kalan spinlerde de hiçbir şey yapmaması çok kötü olmuş ama gayet de güzel bir para. Tebrik ediyorum kardeşimi. Geçiyoruz diğer repliğimize. Diğer repliğimizde Gates of Olympus X-Max 1000 oyunu. Kardeşim zaten oyuna başlar başlamaz 262 çarpanla başlamış mı? Başlamış baba, 500 çarpan kaçar. Yapacak bir şey yok. Devam ettir. Yani bundan sonra bir 500 daha çarpan kaçması hoş değil artık yani. Bilemedim, bakacağız. Hayır, burada ne var? Burada bağladığı zaman bir şey yapmıyor. Şimdi gümlet 5 çarpan tabii ki yetmez. Yürüt şurayı biraz, bakacağız ve göreceğiz. Umarım sağlam bir şey almıştır kardeşim. Kaçan 500 çarpanlara <laughs> yanma derim, gelecek. Gelir diye düşünüyorum. Babacan geldi mi? Geldi. 250 çarpan geldi. Umarım affettirir. Oğlum çok güzel. Abi kral tacları da geliyor. Mükemmel bir şekilde selamünaleyküm demiş. Evet dedim zaten. Üzülme demiştim kardeşime. Allah süper de olmuş. Mükemmel. Harika. Max'ı kapmış. Mükemmel. 4 dörtlük 150K tertemiz değil mi babalar? Evet, mükemmel. Geçiyoruz diğer repliğimize. Diğer repliğimizde baba bu yeni taptaze kardeşimiz, kuşçu kardeşimiz ağzına etmiş oyunun. Allah süper, mükemmel. Şunu görmek çok güzel. Çok sevindim. Tebrik ediyorum kardeşimi. Mükemmel bir kazanç. Tebrikler diyorum. Güle güle harca baba. Geçiyoruz diğer repliğimize. Diğer repliğimizde yani White White Richards oyunu. Bunun da beti 3.75. Kardeşim neler yapmış bilmiyorum. Bakacağız. Şans açık bir şekilde oyuna girmiş. 3.75'te neler yapmış bilmiyorum. Alın ve görelim baba. Evet, sonra da şöyle sağlam bir şey atar mısın demeye kalmadan hiçbir şey atmamış. Kötü. Kötü kötü. Çok kötü. Var bundan sonra 7 sepim. Bilmiyorum, bakacağız. Ben de daha yeni seyrediyorum ilk defa. Bakacağız ve göreceğiz babalar. Evet.
Haydi bakayım köfte oyun sendeyiz. Ama biraz şeyleri veriyorsun ama biraz şeylerden para çıkmaz. Bir çöp burası. Son 3 spin ne zaman nerede yaptın? Hadi burası mı? Gelsin para. Babacan para. Hani para? Yok para. Mantara bağlamış kardeşim. <laughs> Kral çok kötü. Son spin nasıl olacak? Ne yaptın bilmiyorum. Son spin bilemedim. Babacan buraya da doldur parayı. Son tarafa sonra ne yapacaksın bilemiyorum. Hop! Ağzına etmiş. Abi bu nasıl bir şey? Şimdi soruyorum sizlere. <laughs> Mega'ya 5 çarpan süper. He. White Watch, Richards, Megaways gibi düşünün. Maxi 5 çarpan. Aynen böyle. 9984 gayet güzel bir para. Tebrik ediyorum. Geçiyoruz diğer replay'imize Dog House oyunu. Bu da farm oyunu. Ama 4 betten <laughs> 4 liraya çevirirken kardeşimin aldığı paraya bakar mısınız? Kara köpekler neler yapmış be. 6483 lira. Gayet güzel bir para. Tebrik ediyorum. Geçelim baba diğer replay'imize. Diğer replay'imizde Adam Destiny Megaways oyunu. Bakalım. 10 çarpı 3 bilmiyorum neler yapacak. Bakalım ve görelim. Evet sendeyiz köfte oyun. Acaba baykuşları maykuşları verir mi? Ya da ne bileyim uzatmalar mı gelecek? Bu oyun sanki bana uzun bir süreç olacağını düşünüyorum. Var 6 spin. Hala şu anda bir şey yok. Bakalacağız ve göreceğiz. Evet. Ver ulan domuz oyun. Nerede para verdin? Anlamadım ki. Madame Destiny. Para para para. Uzatma da yok. İlginç bir şekilde gidiyor şu anda. Bakalım. Parfümler geliyor mu? Parfümler gelmemiş. Ama burası da boş. İlginç. Harbiden çok çok ilginç değil mi? Oyun. Bilemedim. Buradan bir şey olmaz. Bunlar çöp. Çöp bunlar baba. Harbi harbi çöp. Son 2 spin. Oğlum ağzına etmiş vallahi billahi o kedilerle var ya. İçinden geçmiş oyunun. Kediler var ya zaten işi bitirmiş baba. Kediler işi bitirmiş, süper. Abi 11.000 lira diyorum ben buna. Çok güzel bir kazanç. Tebrik ediyorum. Hiç beklenmedik bir anda yapmış kardeşim parayı. Süper, tebrikler. Geçelim diğer repliğimize. Diğer repliğimizde Fruit Party oyunu. Bununla beti 10 bet bakalım. Fruit Party sendeyiz. Ne zaman ne yapar bilemiyorum. Tek spinlik oyunlar bunlar. Bakacağız babalar. Evet. Para para para. Hani para? Şu anda yok para. Yok para baba. Mam çilekleri verdin. Elmalar. Elmalardan X çıkmadı. Hiçbir şey çıkmamış. Nice, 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 nice.
Nice var ama yok. Yani para yok burada. Hop, burası ne? Burası da bir şey değil. Burası da bir şey değil. Buradan da bir cacık olmaz. Ama Nice'ı kapmış kardeşim. Devam ettir bakayım. Hadi bakayım köfte oyun. Yoksa uzatmam verdim bilemedim. Ya da burası nedir? Oğlum burası fena değil. Olabilir. Belki bir şeyler daha olabilir bilmiyorum. Zor. Okey. 800 de böyle gelir. Para para para. Al sana para Tunç geliyor. Vallahi al sana bomba baba. Abi yaptığı hareketi gördünüz mü? Max'ı koymuş kardeşim. Harbiden Max'ı koymuş. Nasıl koymuş? Portakallarla ağzına etmiş oyunun. Süper. Tebrik ediyorum. Güzel güzel. Güle güle harca kardeşim. Geçelim diğer repliğimize. Diğer repliğimizde evet, 90 bette Sweet Bonanza X Max oyunu. Bakalım neler yapmış kardeşim. Haydi bakayım X Max sendeyiz. Yapıştır gelsin. Para para para. Gel ulan kalpler. Kalp yok. Kalp yok baba. 100 çarpan 100 çarpan her şey var ama o kalp orada yok. O kalp neden yok orada? Olmadı. Yani o 100 çarpan gelip de o kalbi vermemesi çok saçma olmuş bence. Ama o 100 çarpan bir daha gelmiş. Yürür mü? Ulan çok güzel olan erikler, babacan yeşiller. Abi işte para burada, maviler de burada, mayıs da burada, para da burada, her şey burada. Ulan kara üzümler de gelmiş. Tekrar bir daha erik gelmiş. Baba her şey çok güzel gelmemiş ya. İşte bakar mısınız? İlk de bakar mısınız? Ağzını etmiş oyunun. <laughs> Süper, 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 süper. 90 bin lira. Vay. Mükemmelsin köfte oyun. Evet. Süper, harika. Devam edecek mi acaba bilmiyorum. Var mıdır daha burada bir şeyler, bakacağız ve göreceğiz. Evet oğlum, kara üzümler gelir mi? Kara üzümler gelmemiş. 3 spin var. Bilemedim, bakacağız. Haydi bakayım. Ama maviler çok güzel. Ver ulan şuraya bir 100x daha. 10 çarpan tabii ki yetmez. Uzatmayı kapmış kardeşim. Gayet güzel. Güzel güzel güzel. Uzatmayı kapmış. Devam ettir bakayım. La baba harika gidiyor şu anda. Hala ekran çok güzel değil mi? Mükemmelsin oğlum. Şuraya gümlet artık. 4 çarpan yetmez. 4 çarpan yetmez ama nice'ı var kardeşimin. Güzel güzel güzel. Gayet güzel. Ver bakayım. Ver bakayım köfte. Yok, vermiyor daha. İlginç. Ama muzları kapmış. Başka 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 başka. Başka bir şey yok. Başka da bir şey yok. Son iki spin ama karpuzlar çok güzel değil mi baba? Sonu yok, karpuzlar gelmiş ama yani bilmiyorum, 100K süper. Lan 5 lira 50 kuruş kesmiş. 100K mükemmel ama tebrik ediyorum. Geçiyoruz diğer repliğimize. Diğer repliğimiz de Sweet Bonanza X-Max. Bunun da beti 60 bet. Bakacağız ve göreceğiz. Evet.
Haydi bakayım köfte oyun. Ver bakalım. Ver bakalım ne vereceksin, merak ettim seni. Evet. O karpuzları almış. X var mı? X yok. X yok baba. 2x yetmez tabii ki. Devam ettir. Devam ettir bakalım köfte oyun. Babacan burası nedir? Burada geliyor mu? Hayır gelmemiş. Lan oğlum. Lan yapmayın be. Tamam devam et bakayım. Devam köfte oyun. Var mı? Abi nerede kazandın sen abi? <laughs> Kara üzüm yok. O da yok. Bu da yok. Satmayı kapmış ama hala şu anda bir para yok. Her taraf çöp bir halde duruyor. Evet. Ama burası nedir? Burada da bir şey yok. İlginç bir şekilde gidiyor oyun, bakacağız. Haydi bakayım köfte oyun. Var mı burada bir şeyler? Sanki burada da bir şeyler yok. Abi 3 kaldı. Hala para yok açık. Hala para yok. Para para para. Hani para? Yok para. Ulan artık şuraya para at. 1 artı 5 daha kapmış. Baba ilginç. 1 artı 5 daha kapmış. Yani para vereceğim sana diyor ama nerede verecek bilmiyorum. Bakacağız. O 1 artı 5 daha gelmiş. O da ilginç. <laughs> İlginç. Oyun bitmiyor. Bitmeyen bir oyun çıktı. Evet. Bir para olmadıktan sonra hiçbir anlamı yok ki. Hiç para vermemiş şu ana kadar. Anlayamadım. Abi. Sen nasıl bir oyun çıktın karşımıza? Evet. Karameller. Okey. Ulan oğlum. Zamanı değil mi? Tam zamanı. Ağzını edeyim oyun. At artık şuraya. Ben bile heyecanlandım. Abi. Hala uzatma var ama X yok. Ananı satayım koymuş baba. <laughs> Abi mükemmel be. <laughs> Çok güzel değil mi? Ağzını etmiş oyunun. Abi bu kadar olamaz. Ben ilk defa gördüm böyle bir uzatma. Süper. Lan şagırraş mısın sen oyun? <laughs> Şagırraş mısın sen oyun? Ne geliyor? Max mı geliyor yoksa? Evet, devam ettir bakayım. Ver be domuz oyun. Şuraya da verebilirdin. Devam ettir. Para para para. <laughs> Abi al sana para işte. Al sana para baba. Al sana para. Sarı. Titrettin bizi sarı. <laughs> Ama mükemmel ya. O sarı ekranda 1000x geldiği zaman ağzını ediyor oyunun. Harbiden o 1000x geldiği zaman oyunun ağzını ediyor ama bu oyun kaç spin uzattı? Hiç harbiden Sugar Rush'tan bir fark olmadı bu oyunun, bilemedim. Son spin abi mükemmel bir kazanç. Son spin mükemmel bir kazanç. 1 milyon 74 bin lira gayet güzel bir para. Tebrik ediyorum kardeşimi. 30 spinde yapmış parayı. Tebrikler babalar. Bu da son repliğimizdi. Sizleri seviyorum. Cansınız diyorum. İyi ki varsınız. Slot Hastası kanalına bekliyorum canlar. Görüşmek üzere. Eyvallah.